Sözleşmeli personel kadro istiyor. Kamuda Süresiz Sözleşmeli Memurlar Derneği Başkanı Adem Atacan, tayin hakkı olmayan sözleşmeli memurların aile bütünlüğünü sağlayamadığını söyledi.
İlk önce aile bütünlüğü bulunmamaktadır. Tüm sözleşmeli personellerin ne eğitim durumu, ne sağlık durumu ya da başka bir mazeret durumu nedeniyle görev yaptığı ilden başka hiçbir yere gidememektedir. Hani derlerdi eskiden gönül ferman dinlemiyor ama bu statüde olan kesinlikle bu statüde görev yapan bir memur kendi bulunduğu ilden başka bir ilden çalışan birisiyle evlenememektedir.
Atacan, 4B statüsündeki kamu personelinin Ocak 2022 itibarıyla 4A statüsüyle kadroya alınmasını beklediklerini söyledi.
Hiçbir şekilde mazeret tayin haklarımız bulunmamaktadır. Biz bu sebepten dolayı kamuya hiçbir külfetimizin olmamasına rağmen bu uygulamanın yanlış olduğunu düşünüyoruz. Bu yanlışın düzeltilmesi için bir an önce gereken adımların atılmasını saygıyla talep